Satış takibi yapabilmeniz için, yani stok takibi yapabilmeniz için çok basit bir yöntemi sizlerle paylaşacağım. Sadece etopla fonksiyonunu kullanarak satış yapmış olduğunuz listeden almış olduğunuz verileri stok sayfanıza ya da stok bölümünüze göndererek oradaki stoklarınızı takip etmenizi ve buna bağlı olarak tabii satışlarınızı takip etmenizi sağlayacak güzel bir uygulama gerçekleştireceğiz. Önce buradaki listeyi bir tanıyalım. Burada ürün fiyat, adet, tutar, indirim ve indirimli fiyat gibi verilerin bulunduğu bir tablomuz var. Daha doğrusu bir veri aralığımız var. Bu veri aralığında yapacağımız işlemlerde sadece adeti baz alarak burada kalan adeti bulduracağız. Şimdi bunu yapmanın daha farklı versiyonları da var. Sadece bu yol yok ama en basiti bana göre bu yol. Bundan dolayı benim de çok fazla kullandığım yöntemlerden bir tanesi bu. Önce yapmamız gereken şey eşittirle biliyorsunuz başlıyoruz ve gelip L4 hücresindeki adeti cebimize bir koyuyoruz. Diyoruz ki bak ben burada işlem yapacağım ve başlangıç sayısı 500 kardeşim. Eksiği bırakacağım. Ardından şimdi yan taraftaki veri aralığından verileri buraya çekeceğiz. Nasıl çekeceğiz? Etopla fonksiyonunu açacağız önce. Daha sonra diyeceğiz ki burada bir aralık göstermem gerekiyor. O yüzden ben buradaki aralığı böyle istediğim uzunlukta gösterebilirim. Tabii tek sütun olarak <laughs> göstermem faydalı olacaktır. Bunu yapmamın ardından F4'te bir sabitleyeyim ben bu alanı. Tekrar noktalı virgülü şuraya bırakacağım. Ölçütü bana soracak. Ölçüt neresi olacak? Ölçüt burası olacak arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Daha sonra noktalı virgülü buraya bırakacağım ve toplam aralığı göstereceğim. Toplam aralık içinde gidip buradaki adeti ne yapıyorduk? Seçiyorduk. Şimdi burada bunu sabitlemeden bırakmayacağım. Çünkü Ctrl Enter yapacağım biraz sonra. Ctrl Enter'da ne yapacak bana? Aşağı doğru çektiğimde relatif bir sıralama sağlayacak. Şimdi F4 ile ben bunu bir sabitleyeyim. Parantezi kapatayım ve şimdi tekrar anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Baştan bir kere daha alıyorum. L4 ile buradaki 500'ü yani adeti aldık. Daha sonra dedik ki etopla fonksiyonunu aç. Çünkü ben burada bir toplama işlemi yapacağım. Bir çekme işlemi yapacağım. Neyi çekiyorum? Aralık, yani ölçütün bulunduğu aralık burası. Bu aralıktaki ölçütüm ne? A ürünü. Yani git bu aralıkta şurada A ürününü ara. Bulduğunda bunun hangi özelliğini al? Yani bu A ürünün hangi özelliğini al? E3 hücresindeki değer yani adet özelliğini al. Buraya getir ve tabii ki bundan çıkar. Yapacağımız bu. Normalde Enter'a basarsak bu şekilde bir değer alacağız. Gayet güzel bir şekilde aldık. Aşağı doğru da çektiğimizde ne yapacaktır? Buradaki verileri buraya getirecektir. Ama şimdi şöyle bir şey var dikkat ederseniz. Burada 1500 yani C ürünü var. 15 tane satılmış. 1485 kalmış. İçine girdiğimizde bakın ne görüyoruz burada? Bir 15 değeri var ama buradaki yeşil alan aşağıda değil. Yani E3 hücresini burada referans olarak alıyor. İşte bunun temel sebebi Ctrl Enter'la bu işlemi tamamlamış olmak. Şimdi eğer siz Microsoft 365 abonesi değilseniz muhtemelen Ctrl Enter'da da yapmadıysanız bu işlem size değer hatası olarak dönüyor olabilir. Eğer değer hatası görüyorsanız Ctrl Enter yapmamışsınız demektir. Ctrl Enter yaptığınızda ve aşağı doğru yaptığınız işlemi çektiğinizde bu şekilde bir sonuçla karşılaşmanız gerekiyor. Burada F ürünümüz varmış. Bu F ürünü için mesela 20 tane satış gösterelim. Hemen F ürününün burada düştüğünü görebilirsiniz. Aynı şekilde aşağıya bir F ürünü daha oluşturalım. Bir 15 adet daha satılsın. Yine bakın burada değer düşecektir. B ürününden bir de satış yapalım. B ürününden de 6 tane ürün satılsın. Hemen bakalım. Burada da stok takibi başarılı bir şekilde yapılabiliyor. Doğru olarak geliyor. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.